Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün NewJeans'in ASAP şarkısının teaserını izleyeceğiz. Dün biraz, dün bir tane shorts atmışlardı gerçi. Bugün de normal teaser attılar. Şu an en çok dinlediğim ve en çok sevdiğim kadın grubu. Direkt onu kesin ve net bir şekilde söyleyebilirim. Uzun bir süredir böyle. Yani ilk eradan beri öyle söyleyeyim. Dilerseniz geçelim. Daha fazla NewJeans hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. No. Ah, güzellikler. Vah, birazcık wow, elf gibi gözüküyorlar lan. Elf konsepti. Oh, oh, hepsi blonde hair olmuş. Oh, <laughs> bu ne? Ufaktan böyle diplerini falan göstermişler. Ponçikler. Oh. Ne? Oh, <laughs> bye bye. Güzelliğe bak. Kafayı yersin. Denizli menizli oha. Şiş lan. Çekimler çok iyi. Öldüm şu an. <laughs> Ölüyorum şu an.
A S A P, baby.
Vah. Hmm, böyleli.
Hurry up, don't be lazy.
Daniela, okey. Lazy olmam. Peki. <laughs> Neyse, videonun sonu diyelim. Daha fazla NewJeans hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.